Samsun'un İlkadım ilçesinde yaşayan altmış beş yaşındaki emekli şoför Ali Aktaş, yıllar önce çift katlı otobüslerle yaptığı yolculukları ve unutamadığı kurtarma anısını anlattı.
Valla firmada denenmiş şoför olarak şey, beni öngördüler ve şehirler arası çift kat ilk kullananlardan birisi ben oldum. Ve çok güzel bir duygu derim. Hala da gözümün önüne çıkmıyor o günler. Kalmaki taksi kaza yaptı, yani kaydı. Anons ettim yolcularıma, dedim şu anda arkamda bir araç kaza yaptı, yardımcı olabilir miyiz filan. O anda o taksi işte dağdan aşağı uçmuştu. Hep beraber ona yardımcı olduk. Taksiyi çıkarttık yukarı. Aşağı yukarı kırk beş kişi, elli kişi vardık. Pek daha fazla da olabilir. yetmiş iki kişiydi benim otobüs, kullandığım otobüs. Bütün yolcuları seferber oldu. O milleti çıkarttılar orada taksinin içinden. Takside el birliğiyle beraber karayoluna çıkarttık. Telefonda benim çalıştığım firmanın otobüsünü olmuş. Tesadüf yani adam.
dört yıl önce yaşadığı talihsiz kazayla engelli kalan Aktaş, o günleri özlemle yad ediyor.
Özlüyorum. Çok özlüyorum. Hatta o zamanlar benim e, yolcularım da popülerdi. İşte emniyet amirleri, emniyet müdürleri, savcılar ve savcıların aileleri. Hep benim yolcularım bunlardı. Onlar bana hitap, muhatap olurduk. O kişilerle beraber içli dışlı oluyorduk. E şu anda engelli olduk işte. Hani daha açıkçası yandım yani. Yandıktan sonra ayağımız gitti işte. Yeni oluyor ben, dört sene oluyor ben engelli olalı. Ateş yaktım, alkol de arıyorum, sızdım. Ve o ateş ayağımı yaktı, fark etmedim onu. Fark etmeden dolayı ayağım komple yanmış. Beni tesadüf şurada bir otel var şu karşıda. Oteldeki müşteri balkona çıkmış ve beni görmüş. Ben gene farkındayım. Bağırıyorum ama kimse beni duymuyor. Gece saat on birde. O itfaiye aradı, işte ambulans çağırdı falan. Öyle beni söndürdüler yani. Yoksa ben komple ölüyordum. O talihsiz olaydan sonra bir daha asla ağzıma alkol asla koymadım. Ee, İstanbul, Bursa, e, İzmir bu hatlara çalışıyorduk.
Ne kendisini ne de plakasını unutamadım, dediği otobüs, meslek anıları da hafızasındaki yerini koruyor.
O kullandığım otobüsün plakasını hala biliyorum. Sene doksan bir senesiydi. Sene iki bin yirmi beş senesindeyiz. Hala plakasını unutamıyorum. sıfır altı L C D elli beş plakalı otobüs çift katlıydı. Unutamıyorum o plakasını. Ne kendisine ne plakasını aklımdan bir türlü çıkmıyor.